Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün kameramanımız yok. Bugün bütün iş bize kaldı. O yüzden biraz zorlanacağız arkadaşlar ama çok şükür bu işe biz bugün başlamadık. Evet, bazı olaylar oluyor arkadaşlar. Gelişmeler oluyor. Dayı muhtemelen sabah koyuna giderken o malaklıgilin sürüsü yakalamış. Bizim junior dayımızı tek yakalamışlar. Biraz hırpalamışlar ama arkadaşlar tabi onunla birlikte bizim avcıyı da hırpalamışlar. Ufak. Sonra olay yerine tekrar gittim arkadaşlar. Ne avcıda ne de dayıda en ufak bir şekilde geri vites yok.
Yani bazı köpek arkadaşlar, işte bu da dayı. Biraz dayı kanıyla alakalı bir durum. Bazı köpek boğulduğu zaman, diş yediği zaman kuyruğunu kıstırır, o olay yerine bir daha gidemez. Ama maşallah dayı da en ufak bir şekilde o konuda bir geri vites yok. Zaten üstün, üstünden başından göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şöyle yapalım, gösterelim. Ne demek istediğimi anlayın yani. Bakın. Şu üstündeki başındaki hani salyalardan belli oluyor zaten. Şurasında hafiften bir kan var ama hani diş atamamış arkadaşlar. Bakın melesi yere batmış. Muhtemelen sırtı ilk kez yere geliyor dayının. Melesinden belli oluyor ama melesinin sayesinde boynunu ısıramamışlar. Şurada hafiften bir kan falan var ama muhtemelen melesi diğer köpeklere batmış. Onlar da şimdi gölbez mölbez arkadaşlar dört beş taneler. Ki zaten şöyle bir şey, bunların daha olgunlaşması lazım. Daha var teke tekte kapışmaya. Zaten o malaklı dediğim köpek arkadaşlar yani çok cüsseli bir köpek. Bunların teke tekte ona güç yetirme olayları yani çok zor ama seneye teke tek bile olsa zıplatırlar yani. Benim için burada önemli olan şuydu. Tekrardan geri vites yapmamasıydı. Yani öyle diş yiyip de olay yerine tekrardan böyle özgüvenli bir şekilde gitmesi ve hala şu an hiçbir şey yok yani. Bayağı bir ısırmaya çalışmışlar arkadaşlar ama diş geçirememişler. Abim de hani e, bayağı bir oradan uzaklaşmışmış yani. Koyunu bayağı bir uzağa götürmüş. Bunlar geride kalmış. Dayı da koyunun yanındaymış arkadaşlar. İkisi olsa birbirlerine çok destek veriyorlar. Hani öyle dayının sırtı yere gelmezdi. Şimdi tek yakaladıkları için muhtemelen avcı da dayının yanındaymış. Çünkü avcıda da biraz salya falan var. Şurasında ufaktan bir kan var. Öyle bir diş yok ama. Diş izi. Yani onda da biraz, onu da biraz hırpalamışlar. Çünkü orada küçük golbezler var, diş. Kangal tarzı golbezler var. Muhtemelen onu da bunu da onlar boğdu. Neyse oluyor arkadaşlar yani. Onlar onlar, onlar onlar ama e, ufak sürtüşmeler şu an bunlar için iyi bir şey. Çünkü artık biraz acıyı hissetmeleri e, gerektiği zamanlarda geliyor arkadaşlar. Yani böyle el bebek gül bebek yetişmemeleri lazım. Biraz da sırtları yere gelecek yani. Dövüşe dövüşe boğuşmayı öğrenecekler. Dövüle dövüle.
O yüzden bazı şeyleri de görmesi gerekiyor. Ha, ben yadırgamıyorum yani. Boğabilirler. Bunlar da onu tek tuttukları zaman boğuyorlar. Yani gayet normal bir şey. Aslan yok arkadaşlar. Aslan birkaç gündür çiftlikte. Aslanın yokluğundan da oluyor biraz bunlar. Aslan olduğu zaman zaten sürünün yanına arkadaşlar iki yüz metre yaklaşamıyorlar. Çünkü biliyorlar ne olacağını, yani sonucu biliyorlar biraz. O yüzden biraz böyle olaylar olmuş sabahtan. Önemli değil. Onun haricinde arkadaşlar <laughs> ben avcı diyorum, siz istediğinizi diyebilirsiniz. Şirin, cuguli. Tam bir cuguli arkadaşlar. Çok geziyor. Bu arkadaşlar avcı bizim Dağlı'nın bir değişik versiyonu gibi bir şey olacak. Yani ben öyle hissediyorum. Çünkü bir dakika durmuyor. Birazdan hani eğer öyle şey gösterebilirsem gösteririm. Bu çalıların içinde sürekli geziyor arkadaşlar. Hani daha çok küçük. Muhtemelen daha üç, üç, üç aylık falan bir şey. Ona rağmen bir dakika durmuyor. Çok uyanık. Çok geziyor. Bizim köpeklerimizi de hareketlendiriyor. Eğer böyle devam ederse bize çok faydası olabilir bunun. Hele de bir domuza falan alıştırabilirsem onu. Yani böyle domuzdur, tavşandır falan. Evet, dayağımızı aldılar. Çok iyi olur arkadaşlar. Yani ayağı çok yengil. Bir de siz bunu görecektiniz. Yani o an kamera bende değildi arkadaşlar. Şimdi ben olay yerine gidiyorum tekrardan, hani gatları aramaya aramaya gittim. Acaba gatlardan mı boğdular diye. Çünkü gatlar yoktu. Sadece bunların ikisi gelmişti arkadaşlar. Evin önüne gelmişler. Orada abim dedi köpekler boğuştu, git bir bak diye. Ben de oraya giderken tabii bu dayı ile avcı yine benim peşim sıra geldiler. Baktım malaklar böyle bir yirmi metre falan öbür tarafta yatıyorlar. Şimdi onları bir gördü arkadaşlar bu avcı. Hemen kuyruğunu dikti. Ha diye bir koşarak gidiyor böyle yani. <laughs> Sanki boğacakmış gibi. Sonra dayı da arkadaşlar zaten dayı da hani böyle bayağı bir özgüvenli geldi oraya yani. Dayı da dikildi. Ondan sonra ben dayının tasmasından tuttum götürdüm. Orada zaten e, gatlar da şeye gelmiş, evin önüne gelmiş. Sonra işte hayvanları çıkardık geldik. Ama yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın Emre sen dediydin dersiniz. Yarın bir gün ortalığı karıştıran böyle sürünün içinde bir köpek olur arkadaşlar sürekli. O ortalığı karıştıran köpek bu olacak. Yani avcı olacak. Eğer bizimle kalmaya böyle devam ederse avcı çok pis ortalığı karıştıracak arkadaşlar. Yani çoban köpekleriyle karşılaştığımız zaman bile en önden gider. Çünkü bunlara güvendiği için ortalığı karıştırır, aradan çekilir yani. O tarz bir köpek olacak, öyle hissediyorum. <laughs> Çok da komik. Yani gerçekten çok komik arkadaşlar. Yürüyüşü yürüyüşü böyle ormanda gezişi falan gerçekten çok komik.
Tabii arkadaşlar şu olaya da değinmeden edemeyeceğim. Ee, avcı ilk bulduğumuzda böyle perişan bir haldeydi. Yani gerçekten çok kötü bir durumdaydı. Zayıftı. Hemen düzelmeye başladı. Yani birkaç gün içinde düzelmeye başladı. Onun da haricinde e, kuyruğu böyle hani affedersiniz kıçının arasındaydı. Yani özgüveni çok eksikti. Hani böyle resmen yani sığınacak bir liman arıyordu. En doğru adrese geldi diyebilirim. Allah razı olsun, bizi buldu. Allah da bize yani böyle bir fırsatı verdiği için de mutluyum işin gerçeği. Herkese nasip olmaz. Onun duası bize yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle şunu bir kuyruk olarak tahmin, e, düşünecek olursak arkadaşlar, kuyruk böyleydi. Yani ilk geldiği gün kıçının arasında şöyleydi. Şöyle kıçının arasında geziyordu. Sonra biraz şöyle oldu. Hani bir gün geçti. Ondan sonra biraz şöyle oldu. Tabii ben ilk başta da yani şey yapmıyorum arkadaşlar. Fazla böyle hani kendime alışmasın diye sevmiyordum. Bir gün böyle bunu sevmeye başladım işte böyle şeylerini falan. Köpeğin en çok hoşuna giden şeylerden bir tanesi böyle ens, e, gırtlağının orayı sevmekti arkadaşlar. Onu böyle sevdim, başını okşadım falan ama arkadaşlar bana bir güvendi böyle, bana hani özgüveni geldi, üstüme başıma atlıyor böyle bir cilveler yapıyor falan filan. Ondan sonra şimdi arkadaşlar gün geçtikçe kuyruğu böyle oldu. Hani özgüveni bak gösterebilir miyim? Bak. Tut kıs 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 kıs. Tut kızım tut tut tut. Dişi arkadaşlar, erkek ya diyeceğim de. Ondan sonra şimdi kuyruğu böyle arkadaşlar. Orak gibi geziyor yani. Yani özgüveni tamamen yerine geldi. Artık sağdaki soldaki köpeklere meydan okumaya başladı. Gerçekten çok uyanık. İyi ki de bize denk gelmiş. İnşallah e, diğer köpeklerimizle de uyum sağlarsa tabii arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Şimdi asla börü olsun, kurt kız olsun bunu kabul etmez. Direkt öldürürler. Şimdi aslında börünün bizimle olması gerekiyor. Belli bir noktalarda. Börü sıkıntılı bir köpek. Götüremiyorum. Onun bağda durmaması gerekiyor. Şimdi ben börüyü buraya getirdiğim an direkt avcıyı öldürür arkadaşlar. Kesin yüzde yüz. Ben biliyorum çünkü onu. Zaten kurt kız tamamen hiç sevmiyor bu tarz köpekleri.
O yüzden bunlar alıştı şu anda. Bunlar da sevmiyordu. Bunlar ona uyum sağladı ama bilmiyorum zamanla uyum alışabilir mi, alışamaz mı? İnşallah alıştırabilirim. Alıştırırsam çok güzel olur. Çünkü bizim gerçekten böyle bir avcı bir köpeğe ihtiyacımız var. Tam orijinal bir av köpeği değil belki. Kırma bir köpek arkadaşlar ama uyanık. Yani bir av annesinde veya babasında bir avcılık var. Yani bu, bu tarz köpekler çok uyanık oluyorlar. Çok da böyle ize mize çok giderler yani. İnşallah bakalım. Yani bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Onun haricinde dediğim gibi onun böyle her geçen gün özgüveninin artmasını görebilmek, yani kuyruğunun böyle zamanla şöyleyken böyle olması falan gerçekten insana bir mutluluk vermiyor değil yani arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani köpeklerin sahibinin kokusuna ne kadar duyarlı olduklarını. Şurada oturuyorduk. Bunlar bir ses duydular, gittiler. Şu aşağı doğru gittiler. Ben de oradan böyle geldim. Yani şuradan şöyle geldim, köpeklerin oldu. Buraya çıktım. Hani yüksekte durayım, herhangi bir şey çıkarsa daha iyi etrafa hakim olabilmek için. Sonra buraya geldim, bir baktım bunlar geri geldi, beni arıyorlar. Hemen kayda girdim. Şurada daha hareketlilerdi. Bir oraya gittiler. Gidiyorlar bakın hani oradan mı gitmişler, gitmiş acaba diye. Kokuyu bulamadıkları zaman geri dönüyorlar. Nihayetinde izi, izi zor da olsa doğrulttular. En sonunda beni buldu arkadaşlar. Yani köpeklerin de sahiplerine karşı bu kadar cefakar, sefak, cefakar olmaları, yani sadık olmaları diyeyim daha doğrusu. İşte yani bu videoda her şeyi görebiliyorsunuz. Yani bir yerde kaybolduğunuz zaman Eğer yürüyerek giderseniz arkadaşlar köpekler sizi kilometrelerce takip ederek bulabilir. Aksine A T V ile gittiğim zaman da buluyorlar arkadaşlar. Öyle bir durum var. Yani artık A T V'nin kokusunu da bile biliyorlar. Tabii e, bu yüzden bana kızanlar var. Ben bu konuya da bir açıklık getirmek istiyorum. Emre, işte köpekler sürekli senin yanındalar. Sana daha çok bağlılar. E, normalde bunların sürüye bağlı olmaları lazım falan. Aslında haklısınız arkadaşlar. Yani bu köpeklerin normal şartlarda sürünün yanında olması veya şu an hayvanlar aşağı tarafta, hayvanların içinde olmaları gerekiyor. Ama niye hayvanların içinde değiller? Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bunları biraz şımarık yetiştiriyorum. Yani biraz değil, ultra şımarık yetiştiriyorum. Çünkü cesaretleri kırılmasın diye. Yarın bir gün sıkıntı olmasın diye. Ben bunları hani yanlış anlaşılmasın döverek arkadaşlar, tamam bakın, döverek adam edebilirdim normal şartlarda. Yani sürünün içinden çıkmayabilirlerdi. Bizim buradaki birçok çobanın, sadece bizim buradaki değil, genel olarak çobanların köpekleri sürüye alıştırma şeyleri dayaktır yani. Hani onlar senin peşine geldikleri zaman döversin. Misal veriyorum. Döversin derken arkadaşlarım taş atarsın. Misal veriyorum işte bir sopa vurarsın. Hani bir daha gelmemelerini gelmemeleri gerek. Asıl durmaları gerektiği yer sürünün başında olduğunu eğitmek için bu uygulanan bir tarifedir. Ben de bunun doğru olmadığını bildiğim için veya onlara hani, ama şimdi şöyle bir şey var. Öyle yetişen köpekler de genelde sıkıntılı oluyor işte arkadaşlar. Hani özgüvenleri eksik yetişiyorlar. Özgüvenleri yetiş, eksik yetiştiği zaman da hiçbir şeye benzemiyor. Ha, bu şekilde yetiştirmek cesaret konusundan doğru. Yalnız eğer bir köpek sürü köpeği olacaksa bu şekilde yetiştirmek de doğru değil. Bunu da ben hani göremeyecek kadar veya bilmeyecek kadar cahil bir insan olduğumu düşünmüyorum. Sadece şimdi aslan mesela sürüye bağlı bir köpek. Yani e, sürü için ölebilecek bir köpek. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz ki özgüveni kırılmış bir köpek. Hani e, birçok yerde bir canlı gördüğü zaman veya bir köpek gördüğü zaman önce bir çakılıp kalıyor, havlıyor arkadaşlar. İşte arkasından destek olursa gidiyor falan filan. Normalde şu an bunlar bir canlı gördüğünde ne olur? Siz tahmin edin. Şurada şu an bir canlı görseler ne olur? Mermi gibi giderler. Aynı Paşa ile Pusat da öyleydi arkadaşlar. Belli bir seviyeye kadar özgüvenleri yüksek. Yani, tabii şöyle. Abimle sürüye gitmiyorlar mı? Gidiyorlar ki sabah gittiler arkadaşlar. Ufak bir olay yaşadıkları için geri dönmüşler. Normalde abimle de gidiyorlar ama hani abim birazcık bunlara sahip çıksa normalde abimin yanından, yani sürünün yanından ayrılmazlar. Görevlerine kadar sonuna kadar görevlerini de sonuna kadar yaparlar. Ama abim çok fazla bunlar hani sahip çıkmadığı için, yani böyle hani gel falan demediği için, kendine biraz böyle bağlamadığı için, şimdi sürekli ben yallarıyla falan ben ilgilendiğim için sahip olarak beni görüyorlar arkadaşlar.
Şimdi aynı şekilde mesela avcı da şu an sahip olarak beni benimsedi. Ben veriyorum. Onunla benimle ilgileniyorum. Evden kimsenin peşine gitmiyor. Sadece benim peşime geliyor. Şimdi işte bazı köpekler çoban seçer derler ya yani. Hani çoban hangisi ise köpek onunla gider. Ya da bazı köpeklerde o huy vardır. Şimdi bunlarda da aynı huy var. Yani çoban seçiyorlar. İyi bir şey mi? İyi bir şey değil ama belli bir noktaya kadar cesaretlerinin tam manasıyla e, yerine oturabilmesi için de bence bu uygulama benim için daha iyi bir şey. Yani ben şurada bir canlı gördüğümde çakılıp kalan bir köpekten ziyade hani öyle sahip çıkacaksa sürünün içinde çıkmasın daha iyi. Yani arkadaşlar mermi gibi gitmesi lazım. Sürünün kenarına bir canlı geldiği zaman da o sürüyü layıkıyla koruyabilmesi lazım. Yani sürünün içinde yatmakla sürü köpeği de olunmaz diye düşünüyorum yani. Yani sürünün içinde hiçbir icraatı olmadan sürünün içinde yatması ne kadar bir çobana fayda sağlayabilir? En ufak bir seste fırlayıp gidiyorlar zaten. Yani en ufak bir seste hemen şimşek gibi uçuyorlar. Onun da yeri ve zamanı geldiği zaman o tarifede uygulanır. Yani sürünün sürünün içinden çıkmamaları sağlanabilir arkadaşlar. Bakın nasıl Paşa ile Pusat biz Ramazan abiye verdik. Nereden baksanız iki iki buçuk yaşlarında verdik onları. Oraya gittim, ben de şaşırdım. Sürünün içinde yatıyorlardı. Sürünün içinden çıkmıyorlardı. Zamanı geldikleri zaman arkadaşlar köpekler zaten sürekli aynı hayvanlara git gel git gel alışıyorlar. Onları benimsiyorlar. Önemli olan benim için arkadaşlar köpeğin cesareti. Cesaret olmadıktan sonra neyleyim yani sürü gidiyormuş. Sürünün içinde yatıyormuş, kalkıyormuş. Bir şey, bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Önce bir cesareti olacak, özgüveni yüksek olacak. Ondan sonra sürünün içinde durabilir. Duracaklar da. Evet arkadaşlar. Köpeklerimize ziyafet verdik. Kurt kuzu merak ediyordunuz. Kurt kız yüksek ihtimalle hamile gibi duruyor arkadaşlar. Karnı öyle aşırı büyümedi ama memelerini falan bayağı bir saldı. Yaşlı dayıyı merak ediyorsunuz. Dayı da burada arkadaşlar. Öldü mü öldü mü? Ölmedi arkadaşlar. Çok şükür. Dayı daha yaşıyor sağ. Ama tabii her geçen gün biraz formdan düşüyor yani haliyle. Şu an on beş yaşına mı ne gidiyor? Ona iç organlarını verdim arkadaşlar. Bayağı bir yedi.
Fazla bir şey yapmasın, dişleri biraz şey diye. Cesur'a da verdim. Cesur yedi hemen, loppada yuttu. Bunlara da işte kurt kuza da kaburgalarını falan verdim. Aynı şekilde börü de burada. Şimdi arkadaşlar köpekleri zincirle normalde yer yaptık biliyorsunuz her birine. Ayrı ayrı orada yerlerimiz var ama hep Cesur da zincirde. Hepsini zincire aldım ki köpekler formdan düşmesin diye arkadaşlar. Şimdi bu şekilde uzun zincirlerle bağladım. Hiç yoktan gezebiliyorlar. Biraz daha rahat takılabiliyorlar arkadaşlar. Tabi dayı, Junior dayı, Kattar, Aslan da yukarıda. Aslan'ı da geldim götürdüm buradan. Çünkü Ramark, Ramark buradaydı. Kurt kuz Ramark'ın içinde yatıyor arkadaşlar. Ona da aslanları, onları da böldüm. Aynı şekilde avcıya da verdim. Bu koyunumuz biraz rahatsızlamış arkadaşlar. Abim de kes dedi. Ben de kestim arkadaşlar. Aslanlarımıza yarasın. İhtiyaçları vardı. Şu su boşa akmasın. Şunların kaplarını falan dolduralım. Su boşa akmasın arkadaşlar. Burada bunlar, o bu gitmiş. O kova gitmiş. Su verelim. Su boştan yere gitmesin. Çiftlikte durum bu. Tabi arkadaşlar kurt kız doğurursa daha altmış dört günde doğurmuş arkadaşlar geçenki yavruları. Şu anda da abi var bir on on üç koyun falan var. Kurt kız arkadaşlar şey yapacağım. Buradan alacağım, koyda bakacağım arkadaşlar yavrularına. Süt de var. Aslanla çiftleştirmiştik.
İnşallah bu yavrular sağ salim doğurursa çok efsane olacak. Yani bakımları da çok güzel olacak. Çünkü sütümüz var falan filan. Biraz daha yavrularına o kadar bu çiftlikte bakamamıştık. İnşallah onlara çok daha iyi bakacağız. Muhtemelen de yine muhtemelen de yine az doğuracak arkadaşlar. Az yavru yapacak. Yani bir beş altı yavru anca var gibi duruyor.